Hepinize buradan merhaba arkadaşlar. Ben İsra Yuşa. on dört yaşındayım ve YouTube'a başladım. Ee, öncelikle şunu söyleyeyim ki amacım yüzde yüz eğlence için YouTube'a başladım. Ee, yani hepimiz eğleneceğimizi umut ediyorum. Ee, aklıma bir sürü video fikirleri var. Bir sürü video var. Ee, yani kendim bazılarını kendim oluşturdum, bazılarını izlediğimde gördüm, yapayım dedim falan. Ee, ama çoğunluğu benim fikrim. Ee, zaten videolarda da görürsünüz beni. Ee, artık video fikirlerimi falan. Bir tanesini söyleyeyim. Ee, diğerleri de artık sürprize kalsın. Ee, sırrımızı açıklamayalım yani. Ee, şimdi bir tane oyun yazacaksınız yorumlara. Ee, düşük sistemli ama. Ee, ben de bakacağım. İşte oyun nasıl, güzelse falan aralarından bir iki tane, üç tane seçeceğim. Onları yükleyeceğim. Ee, sonra siz altta ku-, e, kullanıcı isminizi de yazacaksınız. O oyun sizde de yüklü olacak. Ee, kullanıcı isminizi de yazacaksınız. Ve, e, sizinle birlikte, e, oyun oynayacağız. Ee, böyle aslında fikrim. E, yaparsınız diye düşünüyorum. Dediğim gibi düşük sistemli oyun ve, e, kullanıcı isminizi yazacaksınız. Bu kadar zaten. E, bu bir tanışma videosuydu. E, iki dakikaya doğru ilerliyoruz yine. E, sizinle tanıştığımda memnun oldum. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.